Merhaba arkadaşlar, ben Şafak, namı değer BigCheff. Bugün şu arkadaşı yapacağız. Bla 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 bla. Gene Keqing'le yapacağım. Şuraya bir de Venti koy. Venti'nin artifactlerini verelim. Şöyle tamam. Venti tamam. Zhongli'nin artifactleri ne durumda? Kaç canın var? White Tassel'ın amına koyayım. Black Tassel al. Kaç canın oldu? 40. 47 mi? Aa, çok az kalmış lan. Ayaka. Sen ne durumdasın? Sword. Senin de artifactlerin eksik. Ya son zamanlarda bu artifactlere çok dikkat etmemeye başladım ya. Ciddi söylüyorum. Şimdi ilk Shoden'i yapacağız. Sonra Okuden'i yapacağız. Okuden'in Shoden'in ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi direkt Extreme yapacağım. Bunu bir yapacağım. Daha sonra diğerlerine geçeceğim. Ha, bilgileri veriyorum bu arada. Hani öncesinde o kadar fazla hasar vurmayacaklar şu an. Çünkü 90 level bunlar. Ben zamanda daha Keqing'i fulllemedim galiba. Yeteneklerini daha fulllemedim. Ama hala decent vuruyor. Mutluyuz yani. Onu yapma işte. Sen onu yaptığında benim adamları ortaya toplamamın anlamı kalmıyor. Konuşacak çok fazla bir şeyin olmayınca video çekmek çok sıkıcı ya. Ya konuşacak bir şeyim var aslında da konuşmak istiyor muyum bilmiyorum.
Ya şimdi konuşacağım şey şu olacak. Geçen gün bir video attım. Atmamam gerekiyordu. Ani bir sinirle atılmış bir video. Bu kanalda o tarz şeylerin olmasını istemiyorum. Zaten hani kimin uğrunda diyeceksiniz? Benim uğrumda. Hani küçük kardeşlerimiz var. Onlara o tarz örnekler vermek istemiyorum. Hani ne kadar konuştuğum konu önemli bir konu olsa da onun öğrenilmesi gereken yer ben değilim. Neyse. Videonun çok detayına girmeyeceğim. Zaten 16 kişi izlemiş. Hani o 16 kişiden özür diliyorum. Olmaması gereken bir şeydi. Ama oldu. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunun için bir yemek yiyeceğim. Arkadaşımızı yiyelim. Başlayalım direkt. Okuden. Ya video o gün başımdan geçen bir olayla alakalı idi. Onu da söyleyeyim. Eğer bu videoyu izleyip o videodan haberi olmayanlar için. Başımdan geçen bir olayın beni üzdüğünü falan söyledim. Hani benim yaş grubumun nereye gittiğini merak ettiğimi söyledim falan. Öyle garip garip 65 yaş konuşması diyebileceğim bir konuşmaydı. Hani benim yapmamam gereken bir şey. Tamam, çok önemli bir konu ama onun öğrenilmesi gereken kişi ben değilim. Yani bir yandan da neden kaldırdığımı açıklıyorum. Abi sen ben ultideyken vurdun lan bana. Hala şunlar ölmedi ya, ben onu şey yapıyorum ya. Nasıl ölmediniz oğlum siz ya? Oh. Birileri ölümle tanıştı. Şuradan şunu attım. Ha bu arada bu challenge'da karakterlerinizin ölmemesi gerekiyor. Ben o yüzden ikide bir Zhongli'ye geçiyorum. Haberiniz olsun. Ha, başka bir sebebi yok. Bu arada daha demin evet 28k vurdu. Zıplayarak. Nedenini sormayın. Niye? Niye ona? 5 kişi ve benzer bir rakibin olduğu yere değil, niye ona?
Hacım ölür müsün artık? Tamam. Evet. Bu challenge'ı da tamamladık. Sonraki challenge'a gidiyoruz. Bu ilk günün challenge'ıydı bu arada. İlk gün uyuduğum için çekemedim. Bu biraz daha kolay olacak gibi de hayırlısı. Direkt gene Extreme. Sphere to Heaven derken. Olayı anlamadım ama hayırlısı. Anlarız birazdan. Ya da anlamama gerek var mı? Bence anlamama gerek yokmuş da. Dur. Bir şey oluyor yukarıda ama hayırlısı. Ne oluyor acaba <laughs> yukarıda? Şu an video kasıyor mu? Bu da önemli bir soru. Bazen benim damage'i abarttığımı düşünüyor musunuz? Bu biraz şey bir soru, farkındayım. Alakasız gibi gözüken bir soru da. Şimdi benim Keqing'im tam build'inde 42K charge hasara kadar çıkabiliyor. Yani inanmayanlara kanıtlayabilirim. Ama ne gerek var? Ama hibrit Keqing bu hasara çıkamıyor. Fiziksel Keqing bu hasara çıkabiliyor. Ha bu arada bu challenge de bitti. Şunları da toplayalım. Aa, galiba en son bir tane şey açabiliyorum. Wish açabiliyorum. Make me a radio. Bu ne? Maiden ne haber? Şöyle alalım sizi abi. Ayaka. Şöyle alalım sizi arkadaşlar. Maiden öleceksin mi? Maiden ölümsüzlüğü bulmuş abi.
Ha bu arada Maiden'dan nefret ediyorum ya. Zor değil biliyor musunuz? Hani adamı öldürmek zor değil yani. Tek sıkıntı çok fazla canı var. Oo, bilgisayar bile kastı. Bir dakika, ne oluyor? Hayır. Hı. Şu an düzelmiş olması lazım. İnşallah düzelmiştir. Ya ben şu Maiden'la bir ilgilenebilir miyim? Şu Maiden'la bir ilgileneyim hızlıca. <coughs> Ay pardon. Maiden'sın sen değil mi? Yanlış ad almıyorum. Oğlum bunlar niye kalkmıyor? Allah Allah. Ha bu Inazuma'daki rakipler yere zampla falan mı yapışmış durumda? Hani gerçekten ona gitmeye başladım çünkü hani bu sadece bir yerde olan bir sıkıntı da değil. Bu arkadaşların kullanıldığı abicim sadece sinir bozucusun. Bunu sırf senin yüzünden yapamazsam ağır küfür edeceğim sana. Hapse alma artık beni. Suçlu değilim ben amına koyayım. Ya sal beni müdür. Sal beni müdür. Sal beni amına koduğum gene beni kitledi. Şöyle yapalım. Ben yemek yiyeyim. Buyurun gel.
Hayır, bir de pezevenk benim fırtınaya yürüyerek gidiyor ya. O da ayrı bir sinir bozucu. Sen beni oraya çekmedin. Ben oraya kendim gittim. İt kendini bir bok sanma diyor ya bir de. Ona tilt oluyorum şu an. Öl artık öl. Kaç canın var? Bir de bu MiHoYo'nun şu yaptığına çok gıcık oldum ben ya. Hani karakterler kalkmıyor. Venti neredeyse Inazuma'da işlevsizleşti. Hani bildiğin işlevsizleşti yani. Bilerek mi yaptılar yoksa bilmeyerek mi yaptılar bilmiyorum ama Venti bildiğin işlevsizleşti hani. Karakteri niye işlevsizleştiriyorsun? Ben onu anlamıyorum işte. Karakterin o ana kadar çok güzel gidiyor. Sen bir anda canı sıkıldığı için veya yeni karakter satmak için karakterini boklaştırıyorsun. Bu sadece Genshin'in yaptığı bir şey değil. Başka oyunlarda da olan bir şey. Power Creep diye bir mekanik var. Çok kişi biliyordur aslında ama belki bir ara bir anlatırım. Power Creep dediğimiz olay gelen karakterlerin veya gelen update'lerin mesela bir tane oyuncu çok uğraşmış, kasmış, oyunun en iyi silahına sahip. Ama yeni gelen güncellemeden sonra çocuğun silahı en iyi olma özelliğini kaybediyor. Maiden gel. Neredesin gel. Sadece sen kaldın gel. Götüne girsin bu kılıç. Neyse. Video bitti bu arada. Başka challenge kalmadı. Aa dur, wish çekeceğiz. Wish'i de yapayım. Ha, bunu da claimliyormuşuz. Ne bileyim ben bunu otomatik claimler demiştim. Bir tane şans wish'imizi de çekelim. Daha doğrusu gelen wish'i de çekelim. Ne çıktı? Baş çıktı, baş çıktı. Baş baş çıktı, baş çıktı. Klasik, sıkıntı yok. Ay. Neyse, bugünlük bu kadar. Abone olursanız sevinirim. Yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.